Herkese merhaba. Köprüler en büyüleyici mühendislik harikalarından biridir. Bir kara parçasını diğer kara parçasıyla bağlayabilmek, bazen büyük su kütlelerinin üstünden geçmek ya da büyük geçitler yaratmak insanın dikkatini çekiyor. Ancak bu köprüler bazen korkunç bir şekilde başarısız olabiliyorlar. Bazen bu başarısızlığa hava durumu ya da bir çeşit doğal afet neden olabiliyor. Ancak bazen de köprüler yapım aşamasında yeteri kadar dikkat edilmediği için başarısız oluyor. Daha da kötüsü bu tarz olaylar öncesinde hiçbir işaret vermeden yaşanıyor. Bu da milyonlarca dolarlık hasarlara, yaralanmalara ve hatta insanların ölmesine neden oluyor. Mississippi'den İtalya'ya, işte karşınızda bir anda çöken köprüler. Köprü gibi devasa bir yapı inşa ettiğinizde her bir ölçü inanılmaz derecede önemlidir. Ağırlık dağılımı, yük kapasitesi, tasarım. Bunların hepsi hem çok önemli hem de birbirleriyle bağlantılıdır. Dolayısıyla ölçümler ya da matematik hesaplamalar yanlış yapıldığında bu durum yalnızca yapının değil, aynı zamanda da diğer unsurlarının bir zincir etkisiyle zarar görmesine neden olur. İşte I-35 Batı Mississippi Nehir Köprüsü'nün başına gelen de tam olarak buydu. Bu devasa 8 şeritli, çelik kemerli asma köprü, otoyolun Minneapolis, Minnesota'nın yakınlarında bulunan Mississippi Nehri'nin üzerinden geçmesine imkan sağlıyordu. Köprü ilk olarak 1967 yılında açıldı. Burası bütün eyaletteki en kalabalık 3. köprüydü. Öyle ki üzerinden günde ortalama 140 bin araç geçiyordu. Köprü onlarca yıl dayanacak şekilde inşa edilmişti. Ancak 1967 yılındaki inşaatından bu yana tasarımdaki bir kusurun yavaş yavaş köprünün sağlamlığını bozduğunu kimse fark etmedi. Ve en sonunda 1 Ağustos 2007 yılında korkulan şey gerçek oldu. Köprü trafiğin en yoğun olduğu öğlen vakitlerinde çöktü. Bu kaza sonucunda 13 kişi hayatını kaybederken 145 kişi de yaralandı. Polis ve mühendis ekiplerinin olay yerine gelmesi ve soruşturma başlatmaları uzun sürmedi. Amerika Birleşik Devletleri Ulusal Araştırma Emniyet Dairesi tasarımdaki bir kusurun köprünün çökmesine neden olduğunu fark etti. Köprüde çok ince olduğu için üzerindeki perçinleri parçalanmış bir guse levhası bulunuyordu. Ve bu levha yıllar sonra köprünün üzerinden geçen milyonlarca arabanın ve tabii ki betonun ağırlığını taşıyamayacak hale gelmişti. Üzerine aynı anda çok fazla yük bindiği için bu hasar normalden de kötü durumdaydı. Bu olaydan sonra başka bir kıyamet yaşanmaması için eyalette bulunan yüzlerce eski köprünün incelenmesi emredildi. Asma köprüler en havalı mühendislik harikalarından biridir. Bu görkemli köprüler yalnızca büyük bir amaca hizmet etmiyor, aynı zamanda da nefes kesiyorlar. Kendi ülkemizin sınırlarından dünyadaki diğer ülkelere kadar bu asma köprüler her yerde bulunuyor. 1930'lu yıllarda Washington eyaletinde Tacoma Narrows Bridge olarak bilinen köprü inşa edilmeye başlandı. 1 Temmuz 1940'ta da köprü trafiğe açıldı. Köprü Tacoma'dan Gig Limanı'na kadar uzanıyordu.
1798 metrelik uzunluğuyla bu köprü o zamanlarda dünyadaki en uzun 3. asma köprüydü. Köprünün tasarımı o zamana kadar yapılan en esnek tasarım olduğu için büyük övgü almıştı. Standart uzunluk, genişlik ve derinlik oranlarını aşıyor olsa da mühendisler bu tasarımın kesinlikle güvenli olduğunu ve ağırlıklara dayanabileceğini söylüyordu. Ne var ki mühendisler rüzgarı hesaba katmamışlardı. 7 Kasım'da köprü trafiğe açıldıktan 4 ay sonra sert esen rüzgarlar köprüyü sallamaya başladı. Bu güçlü rüzgarlar köprünün salınmasına ve esnemesine neden oldu. Bu videodaki görüntülerde bir noktadan sonra köprünün çok eğildiği ve bu sırada da köprünün bir tarafının diğerinden 8,5 metre daha yukarıda olduğu görülüyor. Sabah saat 11 sularında yol yüzeyinden kopan büyük bir beton parçası aşağıda akan boğaza düştü. Ancak bu yalnızca başlangıçtı. Dakikalar sonra köprünün 180 metrelik bir kısmı serbest kaldı. Bu köprünün çöküşü şimdiye kadar görülen en şiddetli çöküşlerden biriydi. Ayrıca bu olay bu tarz mühendislik facialarının kamerayla kayıt altına alınan ilk örneğiydi. Kazanın ardından yapılan incelemeler köprünün özellikle rüzgarın oluşturduğu titreşimlere karşı zayıf olduğunu ortaya çıkardı. Bu gerçekleşmeyi bekleyen bir felaketti. Boğaz sert rüzgarlara elverişli olduğu için aslında bu facia önlenebilirdi. Ponte Morandi, İtalya'nın Genova kentinde yer alan bir yoldu ve 1963 ila 1967 yılları arasında inşa edilmişti. Köprünün belli bir kısmı Polcevera Nehri'nin üstünden geçiyordu ve bu sebeple köprü Ponte Morandi olarak anılmaya başlandı. Bu köprü, çevre bölgede yaşayan insanların ilgisini ve beğenisini toplayarak mühendislik ve mimari anlamında şehrin sembollerinden biri haline gelmişti. Bu köprü, zaman içinde ülkede en çok kullanılan köprülerden biri oldu. 14 Ağustos 2018 günü şehri büyük bir yağmur fırtınası vurdu. Çevre bölgelerde ani sel baskınlarından toprak kaymalarına kadar her türden doğal afet meydana geldi. İşte o gün köprü inanılmaz bir baskı altında kaldı. En nihayetinde köprünün 210 metrelik bir bölümü geri kalan kısmından koparak ayrıldı ve altındaki nehre doğru çöktü. O sırada köprüde birçok insan vardı ve 43 kişi yaşamını yitirdi. Ayrıca bu yol bölge açısından çok önemli olduğu için tam bir sene sürecek olan bir olağanüstü hal ilan edildi. İlk başta uzmanlar bu ani gelişen faciaya neyin neden olduğunu bulmakta zorlandılar. Bazıları köprünün işletimde olduğu süre boyunca yapılması gereken bakım onarım çalışmaları düzenli olarak yapılmadığı için bu facianın yaşandığına inanıyordu. Diğerleri ise çok yüksek miktardaki yağış köprünün üzerinde ekstra ağırlık yaratan büyük su birikintileri oluşturduğu için böyle bir kaza yaşandığına inanıyordu. Peki ama bu kazanın sebebi gerçekten neydi? Aslında bu söylenenlerin her ikisi de facianın nedenleri arasındaydı. Köprünün yapısal bütünlüğü için gerekli olan bakım çalışmaları yapılmamıştı ve şiddetli bir yağmur fırtınasının köprünün çökmesine neden olması da bakımın ne kadar önemli olduğunun bir kanıtıydı. Yetkililer aylar boyunca farklı teşkilatları ve hükümet birimlerini suçladıktan sonra köprünün ayakta kalan kısmıyla ilgili bir şeyler yapılması gerektiğine karar verildi. 2019 yılının Haziran ayında son iki sütun köprünün ayakta kalan büyük bir kısmıyla birlikte yıkıldı ve bu durum yeni bir inşaatın başlamasına olanak sağladı.
Tam bir yıl sonra 2020 yılının baharında yeni köprünün yapımı tamamlandı. Tayvan'da son yıllarda büyük inşaatlar yapılmaya başlandı. Burada baktığınız her yerde yeni bir şeyler inşa edilmek üzere olduğunu görebilirsiniz. Buradaki her proje bir öncekinden çok daha büyük. 1998 yılında Nanafango Balıkçı Limanı'nda yapılan tek kemerli büyük çelik köprünün inşaatı bitti. Bu köprü, o zamanlar Tayvan'daki köprüler arasında türünün tek örneğiydi. Aslında bu köprü daha önce yapılmış ancak son derece alçak olan köprünün yerini almak için inşa edilmişti. Bu yeni yapıyla birlikte balıkçı gemileri artık trafiği kilitlemeden köprünün altından geçebilecekti. Ne yazık ki bu köprünün günleri sayılıydı. 1 Ekim 2019'da köprü çöktü. Bu kaza sonucunda 20'den fazla insan yaralandı. Yaralanan insanların çoğu köprünün altında duran balıkçı teknelerindeki kişilerdi. Köprünün üzerinde petrol tankeri süren kamyon şoförü de dahil toplam 6 kişi vardı. Tabii ki petrol tankeri bu kazada patladı. Neyse ki kamyon şoförü de dahil köprünün üzerinde bulunan herkes kazadan sağ çıkmayı başardı. Daha sonra yürütülen soruşturmalar köprüyle ilgili birkaç sorunu ortaya çıkardı. Öncelikle köprünün bakımı düzenli olarak yapılmıyordu. Yapımı ve çöküşü arasındaki 21 yıl içinde köprünün yalnızca birkaç kez denetimden geçtiği ortaya çıktı. Denetmenler işlerini yapmamıştı. Yürütülen çalışmalarda köprünün hızlı bir şekilde aşındığı fark edildi. Öyle ki kaza sırasında yapıyı destekleyen çelik kabloların sağlamlık oranının %22 ila %27'ye kadar düşmüştü. Eğer bütün bakımlar olması gerektiği gibi yapılsaydı köprü hiç çökmeyebilirdi. Daha önce de söylediğimiz gibi yapıyı doğru inşa etmek ve detaylara dikkat etmek, güvenli ve başarılı yapılar oluşturmanın en önemli etkenleridir. Bir şey gözden kaçırılırsa bu felaket anlamına gelebilir. 1994 yılında Güney Kore'deki bir köprüde yaşanan durum bunu kanıtlar nitelikteydi. Yalnızca milyonlarca dolara değil, aynı zamanda insan hayatına mal olan bu facia dikkatsizce yapılan bir hatanın sonucuydu. Cheongsu Köprüsü, Güney Kore'nin Seul kentindeki Han Nehri üzerine inşa edilmiş bir köprüydü. Yapımı 1979 yılında tamamlanan bu köprü, yalnızca şehrin değil, tüm ülkenin en çok kullanılan köprülerinden biriydi. 1160 metreden daha uzun olan bu köprü, her gün 100 binden fazla araç taşıyordu. Ancak 21 Aralık 1994 günü köprünün bir bölümü kopup nehre düştü. Yol açtığı hasarın yanı sıra bu kaza 32 kişinin ölümüne, 17 kişinin de yaralanmasına sebep oldu. Mississippi Nehir Köprüsü'ndeki kazaya benzeyen bu facianın sebebi yine köprüyü taşıyan iskelet desteğindeki bir zayıflıkla ilgiliydi. Ancak bu kez sorun kullanılan metalin kalınlığı değil, hatalı yapılmış bir kaynaktı. Bu basit hata bütün köprünün çökmesiyle sonuçlandı. Olay sonrası yöneticilerin planladığı şey köprüyü onarmaktı. Ancak köprünün geri kalan kısmının yapısal olarak herhangi bir şey taşımak için çok zayıf durumda olduğunu fark ettiler. Bu yüzden köprü tamamen söküldü ve yerine yenisi yapıldı. Yeni tasarım 1997 yılında tamamlandı. Bu köprünün az da olsa bir önceki köprüyü andırdığı söylenebilir.